Türk kaymağını en güzel yapan da biziz. Bakın imzamı atıyorum. Merhaba canlarım, ciğerlerim, güzelliklerim. Bu videomuzda, önceki videomuzda söylemiş olduğum dükkanımız artık tamamlanmış bir şekilde sizlerin önüne çıkacak. Ben de size dükkanımızı tanıtacağım. Hepimizin dükkanı Balkaymak Cafe artık hazır. Ta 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 tam. Nasıl olmuş arkadaşlar? Beğendiniz mi? Buraya geleceksiniz. Dışarıya da sandalye koyacağız zaten. Oturacağız, çay içeceğiz, muhabbet edeceğiz. Sizin kafeniz Balkaymak Cafe burada arkadaşlar. Açılışı artık çok az kaldı. İki günümüz kaldı. Google Maps'e de ekledim dükkanımızı. Oradan yorumlarınızı, dükkanla alakalı düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Aşağıya linki bırakıyorum. Google Maps'te Balkaymak Cafe, yanına da Korecesiyle arattığınızda bulabilirsiniz. Ayrıca Kore'nin kullandığı Naver Map'te de varız. Balkaymak yazdığınızda direkt adresi veriyor. Adresimiz zaten yine Instagram'da Balkaymak Korea adresinin adres kısmında var. Yani rahatlıkla buraya gelebilirsiniz. Sizleri bekliyorum. Kore'ye geldiğinizde evinizin, otelinizin dışında mekanınız da var. Gözümdeki mutluluğu görüyorsunuzdur. Heyecandan çıldırıyorum resmen. Hele de açılışta arkadaşlarımız geldiğinde artık o mutluluğum yani dünyalara sığmaz. Gelin birlikte kafenin içini gezelim. Ben size turkuaz, turkuaz yani Türk rengini yapacağımı söylemiştim. Çok tatlı oldu bu renkler. Dükkanda böyle kaymağın beyazıyla Türkiye'nin turkuaz rengiyle bir harmanlanmış oldu. Buralara çok güzel lambalar dizdik arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Özellikle akşam harika. Zaten tabelalarımızı görmüşsünüzdür. Tabelaları da göstereyim isterseniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki eğer Kore dizileri, Kore filmleri de izlediyseniz, benim videoları da gördüyseniz gittiğim her yerde hep cicili bicili böyle logolar, böyle tatlış tatlış maskotlar olur bütün mekanlarda. Korelilere hitap eden tarz budur. Bizim dükkanımızda da aynen Korelilere hitap edecek şekilde iki tane kaymağımız böyle ellerinde ballarla koşan böyle tatlı tatlı maskot yaptık. Logomuz bu şekilde. Bunu Koreli ünlü bir designer yaptı. Ayrıca şurada da aynı logomuzdan var. Bu logoyu görenler o kadar çok seviyor ki arkadaşlar. Daha dükkan açılmadı. Dükkanın önünden geçen herkes video fotoğraf çekiyor bu logoyu görüp. Şimdi logomuzdan bahsettik. Tekrar kapımızı çekip içeriye giriyoruz. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar, dükkanıma sizleri misafir ettiğimde böyle çöplerin olmasını istemezdim. Ama sizle her anımı paylaşmak istiyorum. Her ince detayları göstermek istiyorum. Şu anda zaten tertemiz dükkanımız. Çöpler burada daha tadilat gibi. Çünkü burada kargolarımız var. Bakın böyle gelen daha gönderilecek şeyler var. Bir sürü şeyler geldi.
Bunlar daha hazırlıkların devam ettiğinden dolayı var. Dükkanımıza geldiğinizde ben size burada duracağım. Diyeceğim ki merhaba, ne içersiniz efendim, ne istersiniz, ne arzu edersiniz? İçeceğimiz, çaylarımız çok özel olacak bu arada. Çok güzel tariflerimiz var. Geldiğinizde içeceklerimiz çok güzel. Yiyecek olarak da daha yavaş yavaş oturtturacağız. Kore'de yatırım yapmak isteyen abilerim, kardeşlerim, amcalarım, gerçekten Kore'de bir iş yapmak o kadar da kolay değilmiş. Ben yedi senedir Kore'de yaşayan birisi olarak daha kolay bekliyordum ama gerçekten çok zor. O kadar şey çıkıyor ki gecenin dördünde bir telefon geliyor. Dükkanın pentesi yırtılmış mesela ya da dükkanın sigortasıyla alakalı, biliyorsunuz biz yabancıyız. Burada bir işletme kurduğunuz zaman bunların prosedürleri o kadar kolay değil. Burada bir yedi senelik uzmanlık ön plana çıkıyor ve burada onları kullanıyoruz. Burada dükkanda şu anda hiçbir pürüz, hiçbir sorunumuz olmadan Allah'a şükürler olsun. Sizlerin de duası sayesinde, buna da çok gönülden inanıyorum. O ilk çektiğim videoda öyle güzel dualar etmişsiniz ki hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Teşekkürler hepinize. Yatırım konusuna girmişken de yatırımla alakalı size bilgi vermek istiyorum. Kore'de işletme kurmayla alakalı. Az önce söylediğim gibi hiç kolay değil. Burada bir ekibinizin olması gerekiyor ve bizim de ekibimiz var. Avukatlarımız, Koreli ekibimiz, her şeyimiz tamam. Designerımıza kadar her şeyimiz burada profesyonel bir şekilde ilerliyor. Kore'de yaşayıp bir işletme kurmanız için minimum yüz bin doları gözden çıkarmanız gerekiyor. yüz bin dolar da gerçekten minimal bir rakam. Normalde yani burası daha kat kat daha fazla fiyatlara mal oldu bize. Sosyal medyadan bazı arkadaşlarımız ya on beş bin dolar birikimim var, orada bir şeyler açabilir miyim? Maalesef. Yani normalde burada bir ev tutabilmeniz için bile otuz kırk bin dolar depozito veriyorsunuz güzel orta bir ev için. Yani burada birazcık masraflı, o bilgiyi vermiş olayım. Yani özet geçecek olursak Kore'de para kazanabilirsiniz. Güzel paralar kazanılır. Hatta böyle güzel bir konseptle iyi paralar döner. Ama benim size tavsiyem şu şekilde olsun. Son umudunuz olarak Kore'ye gelip burada ben parayı kazanacağım, bulacağım şeklinde gelecekseniz burada gerçekten her şey çok zor, onu söyleyeyim. Param var, rahat yaşamak istiyorum, Kore'de yaşamak istiyorum, paramla bir işletme açıp döndürmek istiyorum düşüncesindeki kişiler daha rahat edeceklerdir. Onu da söyleyeyim. Ama tabii ki bizim hedefimiz yüz iki yüz tane şube açmak. Yani benim hedefim, planım bu şekilde. Bu şekilde bir yol izleyeceğiz. Zaten senelerdir aklımda olan bir proje bu. Sadece bir dükkan açmak değil. İnşallah göreceksiniz, dünyaya kaymağı, süt ürünlerini Türkiye'nin en iyi şekilde yaptığını tanıtacağız. İnşallah çok güzel bir açılış yapacağız. Ondan sonra artık işlere başlayacağız. Şu anda dükkan biraz böyle daha oturmamış gibi görünüyor olabilir. Dediğim gibi ben biraz acele ettim. Normalde biz Temmuz'un birinci, ikinci haftasında başlarız diye düşünüyorduk.
Ben iki hafta önceden açalım dedim. Çünkü bazı mesajlar alıyorum. Kore'ye gelen arkadaşlarımız var. Tatile gelmişler. Hemen açılsa gelsek görsek diye mesajlar çok aldım. Ben de dedim ki açalım gitsin. Güzel, rahat, tatlı bir mekan oldu. Ama çok güzel üretimlerimiz var. Kaymaklarımızı tüm Kore'ye tanıtacağız. Türk kaymağını. En güzel yapan da biziz. Bakın imzamı atıyorum. Zaten diğer markalar bir krem peyniri gibi satıyor kaymağı. Biz öyle satmıyoruz. Biz gerçek kaymağı satıyoruz. Dükkana geldiniz. Ali tuvalet var mı burada dediniz. Şu an dükkanımızın içerisinde tuvalet yok ama bulunduğumuz binada bir tuvalet var. Biz size şu kartı veriyoruz. Bu kartla hemen sağdan binanın girişine geliyorsunuz. Kapıyı bununla açıyorsunuz. Hemen karşınızda erkek tuvaleti, solda da kadınlar tuvaleti olacak. Rahat rahat lavaboya da gidebilecekler. Otoparkınız var mı diye soranlar varsa otoparkımızda da bir iki kişilik yerimiz var. Ben bu arada araç aldım. Araç aldım çünkü bir işletme artık açtık. Araç lazım. Aracım Kia Ray iki bin on sekiz model. Otoparkta isterseniz gelin beraber arabamı görün. İşte bizim Küheylan arkadaşlar. Kia Ray iki bin on sekiz model. Böyle tatlı kediye benzeyen bir araba yapmışlar. Böyle etraftan size göstereyim. Türkiye'deki Fiat Doblo'ya benzetildiği mesajlarını çok aldım. Yani gerçekten de şöyle açarsak şöyle açılıyor bu taraf. Ha, içeriği göstereyim. İçerisi geniş böyle. Bunlar yatıyor. Yatınca arkası depo gibi kullanılabiliyor. Arkayı açayım. Böyle. İşte bunlar yatıyor. Yatınca arkaya doldurabiliyorsunuz. Mesela dükkanla alakalı işler olacağı için araç almam gerekti. Normalde trafik gerçekten Kore'de çok fazla, onu söyleyeyim. Böyle bir bagajımız var. Aracımız Kia Ray arkadaşlar. Ön tarafı göstereyim. Benzini çok güzel yani hiç yemiyor gibi bir şey yani. Kore'de araç alma durumu da buraya yatırım yapacak arkadaşlar olduğu zaman araç alma, sürücü ehliyet vesaire bunlar konularında da her şeyde yardımcı olacağız. Evet güzel dostlar, dükkanımız hepimizin dükkanı Balkaymak Cafe bu şekildeydi. Sizlere tanıtmaya çalıştım, heyecanımı paylaşmaya çalıştım elimden geldiğince. Çünkü gerçekten ben sizi ailem olarak görüyorum. Beni takip eden, beni seven herkesi ben de çok seviyorum. Keşke teker teker herkesi tanıma fırsatım olsaydı. Ama bununla alakalı zaten uğraşıyorum. Elimden geldiğince Türkiye'yi de tanıtmaya çalışıyorum. Görüyorsunuz. Umarım videoyu, mekanımızı, her şeyi beğenmişsinizdir. Geldiğinizde de inşallah buraya gelme hayali olan, gelme düşüncesi olan herkes rahatlıkla hiçbir sorun yaşamadan Kore'ye gelir ve misafirimiz olurlar. Herkesi dükkanımıza bekliyorum. Elimden geldiğince dükkanda bulunmaya çalışacağım. Eğer dükkanda da olamazsam gerçekten işler yoğun, çalışıyorum ama genellikle dükkanda bulunacağım. YouTube'u da unutmuyoruz. Her zaman videolara devam edeceğim. Burada ne tarz videolar gelsin düşüncelerinizi de yazarsanız bekliyorum. Sizi seviyorum. Canlarım, ciğerlerim. Öpüyorum.